Galatasaray HDI Sigorta oyuncusu Nilay Karaağaç TRT SPOR'a konuştu. Liglerin tescil edilmesiyle ilgili görüşlerini dile getiren milli voleybolcu karara sevindiklerini belirtti.
Zor günlerden geçiyoruz. Adapte olmak için bayağı bir süreye ihtiyacımız oldu. Hiçbirimizin daha önceden tecrübe etmediği günler geçiriyoruz. Ama adapte olduktan sonra da sanırım bizler sporcular olarak birazcık evde olmayı da özlemişiz açıkçası. Oğlumla istediği gibi ilgilenebilmek, ona gereken özeni gösterebilmek ne yazık ki sezon devam ederken birazcık aksattığım bir şeydi. O yüzden şimdi doya doya vakit geçiriyoruz. Bize birazcık iyi geldi bile diyebilirim. Böyle bir kararın gelmesini bekliyorduk. Çünkü sporcular olarak birazcık tedirgin olduk açıkçası. Hatırlıyorum böyle son hafta antrenmanlara gidip gelirken ya da seyircisiz bir şekilde maç oynarken sürekli acaba sağlığımız yerinde mi? Çünkü virüsün kuluçka süresi 14 gün diye söyleniyordu ve acaba hani 2 hafta sonra iyi olabilecek miyiz? Çünkü bir sürü kişiyle fiziksel olarak iletişimde oluyorsun yani. Ama başkanımızın almış olduğu karar gerçekten bizim içimizi çok rahatlattı. Çünkü hiçbir şey sporcu ya da insan sağlığından önemli değil. O yüzden liglerin en azından bu kadar bu işler kötü giderken iptal olması, bizlerin evimizde kalarak sağlığımızı koruyabilecek olmamız bizi çok mutlu etti.
2011 yılında Vakıfbank forması adına ter döken milli sporcu, Şampiyonlar Ligi'nde kazanılan kupanın hikayesini de anlattı.
Hayatımın en güzel anılarından bir tanesiydi. Müthiş bir takım oyunu oynuyorduk, anlatamam. Giovanni'nin zaten bence en iyi yaptığı şeylerden biri. Takımda 12 kişi var diyelim. O 12 kişi de takımın içinde aynı öneme sahipti ve kimi sahaya atarsa atsın Giovanni'nin ondan ne istediğini çok iyi biliyordu. O sene de Giovanni'nin işte önderliğinde Güldeniz'le ben bayağı sonradan girip sonradan girip maç kazandırmışlığımız vardı. Bekliyorduk yani işler kötü giderse sokabilir, edebilir falan diye. 11-13'te servise geldim. 2 servis attım. Ralliler devam etti, devam etti, kazandık bir şekilde. Üçüncü kez servise gidiyorum ama Burhan Felek'i görmeniz lazım. Kapasite 5500 ama 7000 kişi var. Servise gittim. Servis kim karşılıyordu? Şaşkova. Evet, Şaşkova 2 numaradaydı sanırım. Songül vardı 1 numarada. Servisi yani ya Allah bismillah şöyle bir dokundum açıkçası. Büyük böyle stratejilerin <laughs> sonucunda gelen bir ace değildi. İkisinin ortasına düştü, direkt sayı oldu. Bir inanamadım böyle. Özge kenardaydı, ona baktım, dedim inanamıyorum. İkincisi gene aynı yere aynı şekilde düştü. İnanılmazdı. Olduğum yere böyle kapaklandım. Bütün takım ortada sevinirken ben böyle dizlerimin üstüne çökmüş inanamıyordum açıkçası.